İstanbul'un Küçükçekmece ilçesine bağlı Halkalı semtinde yirmi bir yaşındaki Fatih Aydın, yedi Temmuz gecesi evde babasıyla yaşadığı tartışmanın ardından kayıplara karıştı. Genç adam, evden çıktığı sırada telefonunu ve cüzdanını yanına almadı. Aydın'dan o günden bu yana beş aydır haber alınamıyor. Oğlunun babasıyla sürekli anlaşmazlık yaşadığını ve babasının alkol nedeniyle agresifleştiğini söyleyen anne Rabia Aydın, bu durumun oğlunun teyzesiyle birlikte yaşamasına neden olduğunu ifade etti. Kayıp Fatih Aydın, bir haftalığına eve döndükten sonra ne olduysa onu kayıplara karışmaya itti. Fatih Aydın'ın kayboluşuyla ilgili soruşturma devam etmekte olup, henüz sonuca ulaşılamadı. Rabia Aydın, oğlu Fatih Aydın kaybolduğunda ilk olarak eşi veya akrabaları yerine Fatih Aydın'ın arkadaşı Çağrı Karakaya'dan yardım isteyerek tren garında Fatih'i aramaları oldukça kafa karıştırdı. Rabia Aydın, dokuz Temmuz'da Yenibosna'daki otellere baktım demişti, H T S kayıtlarından Büyükçekmece'de olduğu ortaya çıktı. Büyükçekmece'ye giderken taksiyle gittiğini, dönüşte ise dolmuşla döndüğünü anlattı. Bugünkü yayında ise dosyayla ilgili şok bir gelişme yaşandı. Et Esra Erol'da programına ulaşan bir gizli tanık, kayıp Fatih Aydın'ın babası Mahmut Aydın tarafından öldürülüp, babasının Cem isimli arkadaşının gömdüğünü, Cem'in kendisine bunu itiraf ettiğini söyledi. Cem isimli kişi hakkındaki iddialara cevap vermezken yayına bağlanan ağabeyi ise kardeşinin alkollüyken böyle bir konuşma yapmış olabileceğini, Fatih Aydın kaybıyla bir alakası olmadığını söyledi. Yapılan ihbar ve cinayet itirafı iddiası olayı bambaşka bir noktaya taşırken, önümüzdeki günlerde dosyayla ilgili büyük hareketlilik yaşanması bekleniyor.